Arkadaşlar şimdi e, biz size göstereceğiz. Önce başta dediğim gibi videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gösteriyorum şimdi. Şurada bir, bir tane denizaltı var. Şurada da ikinci denizaltı var. Ve şurada da üçüncü denizaltı var. Bu üstteki en ayrı bir Lego ama biz bunu böyle yapmak istedik.
Ayrı bir parça. Deniz altında bu bununla birleşebiliyor isterseniz arkadaşlar.
Evet.
Ayrı olarak da hareket edebiliyor. Şura, şuradakiler ne?
Şu buradakiler hava tüpleri. Ee, burada fener balığı, fener balığımız var. Ee, şurada e, basınç plakası var.
Basınç plakası. Allah.
Şurada yosunumuz var. Şurada vanamız var. İki tane vana var. Ee, burada bir adam oturuyor.
Hı hı.
Bura açılıp kapanabiliyor şöyle.
Evet. Şunlar da ışıkları herhalde değil mi?
Bunlar ışıkları arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Arkadaşlar bir de şurası hareket edebiliyor bakın. Şöyle olabiliyor. Şöyle.
Evet.
Şöyle.
Şu nedir bu yaratık?
Bu yere
Deniz balon balığı mı ne bu?
bu fener balığıdır arkadaşlar. Karanlıkta parlayabiliyor. Bakın e, mesela size bir örnek göstereyim. Nasıl? E,
Adamı mı yiyor? Ne yapıyor?
bakın arkadaşlar bu burada yuvasında. Adam buradan gelirken burada böyle olabiliyor. Bakın. Şöyle yapalım. İşte arkadaşlar e, bugün bu kaç parça?
Kaç parçaydı bu? beş yüz mü? Yaklaşık ikisi beş yüz parça.
İkisi herhalde beş yüz parça. Şunlar hareket edebiliyor. Buradan gözü.
Yukarıdaki motoru var.
Yukarıda motor var. Şöyle.
Vatos vardı bir tane.
Vatoz var.
Vatos balığımız var. Bununla beraber yaşıyor. Arkasında mı? Arkada bir yerde olabilir. Onu da gösterelim.
Vatoz balığımız. İlk önce ben bir köpek balığı çıkmıştı. İlk önce onu gösterelim arkadaşlar. Köpek balığı bu arkadaşlar. Ağzı kapanıp açılabiliyor.
Şöyle. İşte bir tane de vatozumuz vardı. Vatoz neredeydi? Vatoz bu işte arkadaşlar. Gerçek hayatta da vatozlar bunun gibi oluyor.
Aynısı, evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Ee, aş, diğer
Başka Legolar da yapacak mısınız? Yaptığınızda diğer arkadaşlarla paylaşalım.
olur. İşte arkadaşlar şöyle videonun yanlarında çıkan videoları izlemeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.